Dostlarım biz hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber Rally Fury oynayacağız arkadaşlar. Bugün ayarlamaları değiştirdim arkadaşlar. Bakın şimdi ee, bakın size şimdi ee, yarışı yani kendim arkadaşlar yeşil alanları var. Şimdi arkadaşlar tur yarışında drift atabiliyorum arkadaşlar. Nasıl yaptığımı söyleyeyim arkadaşlar. Ee, herkes biliyor. Ha, tabii. Şimdi hazırsanız birazcık Tokyo driftleyelim. Oğlum çok iyi drift atıyorum lan. Bugüne kadar hiç drift atmamıştım ha arkadaşlar. Drift atan varsa yorumlara yazsın. Tabii ben de drift atmayı seviyorum. Oy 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 vay benim el alem ya. Vay benim el alem oğlum. Vay benim el alem ya. Vay benim el alem oğlum. Oğlum bunu yapamayan adam değildir ha. Arkadaşlar mikrofonu yanlışlıkla kapattım. Ben, ben otomatik hıza gerek yok. Bir dakika dur. Bir dakika. Tamam arkadaşlar bakın. Şöyle oynayacağım kısacası. Baba. Uy gördünüz mü arkadaşlar bakın. Baba Piro'nuz arkadaşlar bakın. Şimdi izleyin. Bakın. İzleyin. Yani Baba Piro'nuzu izleyin. Uy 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 vay benim be. Vay benim el alem ya. Arkadaşlar bu arabayı nasıl boyayayım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Deyin ki mesela pembeye boya. Oğlum isim bile taktırabiliyorum ha. İsim bile taktırırım söyleyeyim arkadaşlar. Başta söyleyeyim. Allah. Ha, tamam şimdi. Bismillah. Uy uy. Gördünüz mü? Ama birazcık kaza yapabiliyoruz. Ona da sıkıntımız var. O sıkıntıyı düzelteceğiz. Bakın görüyorsunuz. Ha, ondan da kazadan sorun olmaz. Uy gördüğünüz gibi Baba Pironuz şu an ee, ne yapacak onu bilmiyorum. F bir hızlı yarıştı versus hız avcıları. Sen ne diyorsun? Benim Cyclone'un bile senden daha hızlı olduğunu söyleyebilirim aslında. Çünkü ve üstüne üstlük güzel driftler atabiliyorum demiştim. Uy gördünüz mü Baba Pironuz? Bakın. İzleyin. Bakın izleyin. Şu an. Uf.
Oy. Tamam, bunda bir şey yok. Sorun yok. Devam. Devam devam. Devam. Devam devam. Devam. Sorun yok. Devam. Devam, sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Devam et. Gördüğünüz gibi şu an drift atmaya devam ediyoruz şu an. Ee, şu an ee, devam edebiliriz şu an. Ee, tamam. Ee, şimdi bakın drift atıyoruz. Yani bakın böyle drift atabiliyoruz. Şu an arkadaşlar bakın. Ee, drift attığım günlerden beri bari bir drift attığım gün yok mu arkadaşlar bakın. Oo, ama ama bakın şöyle bir şey diyeceğim. Her zaman drift atmaya alışmışsınızdır değil mi? Bakın ben de drift atmaya alıştım bari. Belki siz de drift'e alışmışsınızdır. Bakın bakın. Uy. <laughs> Oy oğlum. Oğlum bu drift'i kimse atamaz lan. Bu drift'i kimse atamaz lan. Yeminle söylüyorum bu drift'i kimse atamaz. Oy va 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 va. Hareketler iyiydi oğlum. Tamam, kaza yaptık, onda sorun yok. Şimdi arkadaşlar. Bakın. Şimdi bugün var mı? Oy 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 oy. Birazcık lastikleri eriteceğiz gibi. Burada aslında bakın gördüğünüz gibi şu an oy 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 oy. Oğlum dur lan. Şunu atlayabiliyoruz. Dur. Enkaz. Allah Allah. Allah benim belamı verecek yakında. Uy, uy. Ne? Abi hata. Tamam bu sefer drift atacağım lan. Oh, ama kaza yapılıyor ya. Bu arabanın hassasiyeti birazcık düşük arkadaşlar. İnşallah yeni güncellemelerde yeni araba gelir arkadaşlar bakın. Şöyle Allah kaza yaptırıyoruz hep ara. Aa, ben böyle drift atacağım arkadaşlar bakın. Ana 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 ana. Gördüğünüz gibi tamam bu kadardı. Şimdi arkadaşlar çok oyunculu mod. Şimdi arkadaşlar size e, Çift'e X'de etkinliği varmış bunda. Ben katılacağım arkadaşlar şimdilik. E, tamam.
Tamam arkadaşlar. Şimdi ilk başta bu X P yani etkin bu etkinliği kaçırmamam lazım. Hatta ben size bir kerelik bununla yarışalım. Sonra arkadaşlar sonraki yarışlarda e, ne yaparım onu da bilmiyoruz. Yani bakın. Bakın. Oğlum. Bakın X D etkinliği şu an. Bakın. Drift lastikleri alacağım arkadaşlar. Şu arabaya bir drift lastikleri gelirse. Şu an drift bonusu bile veriyor arkadaşlar. Bakın drift bonusu. Uy. Gördünüz mü arkadaşlar bakın. Yola sapmıyorum. Sapmayacağım da neyse. Al. Oğlum yağmurlu havada bile drift atılabiliyor. <laughs> Arkadaşlar arkadaki adam beni geçmeye çalışıyor. Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Arkadaki adam yenilecek birazdan. Ha şimdi öndeler yani. Yine o ilk baştaki dördüncülük hissi arkadaşlar. Ya geçen videoda hep dördüncü oluyorum. Bakın. Oy. Oy arkadaşlar bakın. Enkaz olmadım bakın. Enkaz olmadım. Bu etkinlikte neler veriliyor bilmiyorum ama şu an dördüncüyüm hala. Öndeki arabada ne yapıyorlar bilmiyorum ama yakında da Ponix alacağım arkadaşlar. Bakalım Ponix nasıl bir şey. Ay biliyorum da arkadaşlar Ponix. Hadi üçüncü olur muyum? Diyecekken. Frenle oğlum frenle. Audi'de hemen. Arkadaşlar bu etkinlikte bir şey yoktu. Sıra. Yani bu arabayı sevmedim arkadaşlar. Bu araba çok kötü. Hiç de hızlı gitmiyor arkadaşlar. Size söyleyeyim. Bakın arkadaşlar. Son yok. Ben lobiye gideyim daha iyi. Aa, arkadaşlar bakın. Ya oğlum yüzüncü seviyeler gelirse var ya çok kötü olur. Bakayım neymiş? onuncu seviye. Onda bir şey yok arkadaşlar. onuncu seviyeleri yeneriz.
Eğer arkadaşlar birinci olursak ne yapacağız söyleyeyim. Videoyu bitireceğim. Tabii gene şu yüz seviyeli gelmesin. Herhalde bunlar kırk seviye. Evet, gördüğüm gibi. Gördüğünüz gibi. Abi sen de yüz seviye olmuşsun, abartma. Tamam, hızlıca başlayalım. Arkadaşlar şimdi Yok oğlum. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum. Abi adamlar şu an töktü. Adamlar tökmüş. Dördüncü olmam, dördüncü olmam değil mi? Eğer kaybedersem arkadaşlar video bazen bitireceğim. Yani bitirmeden önce şu arabayı pembe yapacağım arkadaşlar. Size, sizin için, yani kızlar için yapacağım bunu arkadaşlar. İlla yapacaksam eğer. Abi sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun abi? Abim sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun oğlum? Oğlum sen ne yapıyorsun? İttir oğlum arkamdan. Uy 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 uy. Yeter miyiz? Yeter miyiz? Yeteriz. Yeteriz. Ama sen ne ara geliyorsun Ponix kardeşim? Ponix kardeşim beni öne geçmeyi başardı. Beşinci oldum. Bu gerizekalıların sayesinde beşinci olmayı başardık. Oğlum ne oluyor lan? Oy. üç yüz on sekiz, üç yüz yirmi bir. Oha ne? Bu nasıl bir hız lan? iki yüz yetmişlerde gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu hız ne? Abi ben Heron Papi'yi geçtim şimdi. Vallahi söylüyorum, Heron Papi'yi geçtim abi. Hadi dillere düş. Hadi git deme. Arkadaşlar gene dördüncü olduk. O dördüncü hissi yine unutacağız. Ne demiştim ben? Abim ben ne demiştim? Arabayı ben pembeye boyamayacağım dememiş miydim ben? Ben pembeye boyamam dememiş miydim? Bunlar da e, şu da pembe olsun. Abi her şeye pembe yap. Anca pembe. Ya. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da e, birazcık pembe yapalım arkadaşlar. E pembe. Abi hep pembe yapıyorum. Farkında mısınız? Arkadaşlar plakası ne olsun? Arkadaşlar yorumlara yazın. Kafana gel. Neyse bu. Neyse. Neyse. Arkadaşlar bunun plakası ne olsun yorumlara yazın. İstediğiniz YouTube kanalına koyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, tamam. Şimdi arkadaşlar ee, sıra geldik. Rally fury yazısı. Arkadaşlar bunu da koyalım. Arkadaşlar bunu da koyalım. Bakalım bu da çok iyi olur. Maşallah araba güzel oldu bakın. Yani arkadaşlar. İstersem kendi hayranıma plakaya yazabilirim. Hazır mısınız arkadaşlar? Satın alıyorum. Satın aldım. Evet. Bu rezillik rezilliğin ta kendisi oldu arkadaşlar. Yani kanalımı rezil etmek istedim arkadaşlar. Demek istediğim buydu. Acaba ismini değiştirebiliyor muyuz? Ücretsiz. Deneyeceğim lan. Ya da ücretsiz deneyeceğim. Neyse hayranımı yazmama gerek yok. Çünkü belli. Ee, Ah hadi. Oluyormuş lan. Ee, neyse bu kadar da hoşçakalın. Bay bay.